Merhabalar. Geçtiğimiz hafta yayınlanan kadına şiddet olgusunu işlediğim programdan sonra yurt içi ve yurt dışından çok güzel geri dönüşler aldım. Bunun için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu haftanın konusuna geçmeden müsaadenizle ego, övgü ve eleştiri konularından bahsetmek istiyorum. İnsanın pozitif yönde gelişimi için kendisi hakkında yapılan eleştirilerin övgülerden daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Övgüler daha iyisinin yapılabilmesi adına motive etmek açısından önem arz etse de övgünün konusu ile ilişkili olmayan insanların yapmış oldukları dozundan fazla met etmeler, met edilene zamansız ben oldumlar yaşatırlar. Bu da zamanla ortaya egoist bir kişinin çıkmasını sağlar. Biraz düşünmeniz durumunda çevrenizde bu tezimi doğrulayacak insanların varlığını hemen anımsayacağınıza inanıyorum. Ego hem kişinin hem de mensup olduğu kurumun gelişiminin önündeki en büyük engeldir. Çünkü bu olgu aynı çok dallı bir ağaç gibidir. Dalları egosu yüksek kişinin çevresinde tüm insanları etkiler. Egoist insan zamanla kendisinden başka kimseyi düşünmeyen birine dönüşür. Bu bencilliği ve kibri onu zamanla yalnız bir insan haline getirir. Ancak kendisi yalnızlığını ulaşılmaz olmasına bağlar ve bundan rahatsız olmak bir yana bunu egosunu besleyen bir besin olarak kabul eder. Yalnız kalmış olduğu sözüm ona zirvesinin altında kalan kendisi için diğerleşmiş insanlar hakkında ise iyi bir şekilde hiç konuşmaz. Konuşmaları daha çok kendisini öven ama başkalarını kötüleyen tarzıdır. Çevresini sarmış olan çıkarcı dal kavukların alkışları tıpkı aynı şarkıyı tekrar söylemesi için tezahürat alan sanatçı edasına bürünmesine sebep olur. Egolu insan kendisi dışında kimseyi görmeyen ve bu yüzden de kişisel gelişimden uzak bir insandır. O zaten yeterince gelişmiştir. Tek idolü iyi yerlere gelmiş mütevaziliklerinden dolayı az ama öz konuşan insanlardır. O insanlara benzer olan tek özellikleri de sadece budur. Egoist bunu yine kendisine uygun yorumlamıştır. Kendisi dışında hiç kimseyi sevmeyen bu insanın merhamet duyguları da gelişmemiştir. O, kendi altında çalışan bir insanı hiç düşünmeden harcayabilecek biridir. Hele ki bu insan şimdiye kadar kendisinin düşünemediği yeni projeler geliştirmiş ve gelecekte ondan daha iyi olmaya aday ise. Kendisinin de üstünde olan kişilerin, yani projelerle parlamaya başlayan insanı fark etmelerine fırsat vermeden onun ipini çekiverir. Buradaki en büyük suçlu derin uykudaki o en üst yöneticidir. Uykusundan ne zaman uyanır biliyor musunuz? Kurumunu terk eden en iyi çalışanlarından birinin kralın çıplak olduğunu yüzüne söyleyebilecek cesareti bulabildiği zaman.
Bu nedenle her üst yönetimin atadığı alt yönetimi denetleme sorumluluğunu yerine getirmesi gerekir. Bunun en etkili yollarından bir tanesi en alta kadar her çalışana bizzat temas etmektir. Şimdi aslında kendilerinden nefret eden, gururlu, kibirli ve kindar bu egoist kişiye geri dönelim. Bu kişinin dışarıya ulaşılmazlık zırhı olarak yansıtıyor olduğu duruşunun ham maddesi aslında kendisiyle savaşıdır. Peki aslında kendilerini dakikalar içerisinde belli eden bu insanları nasıl tanırız? Bu insanlar her konuda bencil ve ben merkezcilerdir. Sık sık ben istiyorum gibi cümleler kurarlar. Siz onlara dünyayı kurtaracak bir formülünüz olduğunu söyleseniz dahi bunu sadece dinliyor gibi yaparlar. Herhangi bir konuyu hemen gurur meselesine döndürürler. Eleştirilmekten nefret ederler. Ukaladırlar. Çırak olmayı asla kabul etmezler. Uzmanlarca kanıtlanmıştır ki bu insanların yüksek oranda özgüven sorunları vardır. Bu düşünülenden daha vahim bir durumdur. Ben bu tür insanlarla karşılaştığımda o insan için üzülür ve eğer mümkünse o ortamdan hemen uzaklaşırım. Eğer çalışıyor olduğunuz firmanızda böyle egoist bir yönetici bulunuyorsa, bununla birlikte firmanızı ve işvereninizi seviyorsanız ama üst yönetim de derin uyku halindeyse cesaretinizi toplamalı ve uyku halindeki işverene aslında kralın çıplak olduğunu söylemelisiniz. Her konuda kralın çıplak olduğunu söyleyen insanlara ihtiyaç yok mu? Bu insanlardan dünyada o kadar az ki. Tarih de bu ihtiyacı doğrulamıyor mu? Üzerinden yüzyıllar hatta binlerce yıl geçmiş olmasına rağmen tüm dünyada krallardan çok onlara çıplak olduklarını söyleyen ve bu doğrular için savaşanların adı daha çok anılmıyor mu? Peki bu insanlarla karşılaştığımızda nasıl davranılmalı? Bu insanlara karşı net olmalıyız. Bize bazı şartlar sunduklarında bu şartlar ile ilgili ne hissettiğimizi açık bir şekilde söylemeliyiz. Bizi üzdüklerinde duygularımızı onlara hissettirecek şekilde yaşamalıyız. Onları eleştirdiğimizde eleştirilerimizi şahıslarına değil, uygulamalarına yaptığımızı hissettirmeliyiz. Onlara özgüvenimizin tam olduğunu hissettirmeliyiz. En önemlisi onlara benim yerimde sen olsaydın nasıl hissederdin sorusunu sormalıyız. Çünkü bu insanların kendi kendine harekete geçen bir empati sistemleri bulunmaz. Bu insanlarla karşılaştığımızda az önce saydığım davranışları sergilememiz çok önemli. Umarım en kısa zamanda egolu insanların bu durumları hakkında farkında olabildikleri bir dünyaya sahip olabiliriz. Şimdi bu haftanın asıl konusuna değinmek istiyorum. Halk dilinde sokak çocukları dediğimiz ama aslında o hepimizin çocukları.
Sokak çocuk doğurmaz. O yüzden sokak çocuğu diye bir kavram olamaz. Dünyaya gelen hiçbir bebek içerisine doğacağı aileyi ve toplumu seçme şansına sahip değildir. Şu an beni dinleyen insanlardan bir kısmı kendileriyle ilgili olan ailelerinin sağlamış olduğu imkanlar ile şanslı bir çocukluk yaşamış ve güzel okullardan mezun olarak buna paralel iyi bir meslek sahibi olabilmiş insanlar. Ancak bazıları imkansızlıklar içerisinde doğmuş ve buna paralel olarak da zor bir çocukluk yaşamış insanlar. Değindiğim o şanslı insanlar aslında olması gereken bir yaşama sahip olmuşlar ve hayatlarının nimetlerinin farkında ya da değil yaşamlarına devam ediyorlar. Kimi insan olmanın gereği olan destek olma vazifesini yerine getirirken, kimi ise kendi dünyasının dışındaki dünyaya kör bir hayat sürmüşler ve sürmeye de devam ediyorlar. Asıl değinmemiz gereken, insanların bu kitlenin dışında kalan kitleye mensup olan insanlar olduğunu düşünüyorum. Az önce söylemiş olduğum gibi hiçbir insan içerisine doğduğu aileyi ve toplumu seçemez. Şimdi imkanları düşük olan ailenin içerisinde doğan bir bebeği ele alalım. Bu bebek içerisine doğduğu imkansızlıkları daha anne karnındayken hissetmeye başlar. Bebeğini karnında taşıyan anne, kendi bedeninde kendi kendine depolanamayan bebeğin fetal büyümesini, gelişmesini, D N A ve R N A üretimini, merkezi sinir sistemi anomalilerini engellemeyi sağlayan folik asit ve vitaminleri kullanamaz. Bu kadının ya doktora gidecek parası ya da bunu önemseyen bir eşi yoktur. Bu bebek için ne doğmadan önce baby shower ne de doğduktan sonra sip and see partileri düzenlenir. Lütfen yanlış anlamayın, bu partileri olması gereken diye söylemiyorum. Bir bebek için olması gerekenden fazlası yapılırken diğer bebeğin yaşamsal gerekliliklerinin dahi yerine getirilememesi durumunu vurgulamak için dile getiriyorum. Bazı insanlar ellerindeki imkanların fazlasıyla yetebileceği durumda olmalarına rağmen bazen bir, bazen de iki çocuk dünyaya getirirlerken imkansızlıklar içerisinde doğan bu bebeğin kendisiyle büyüyecek ya da kendisini büyütecek beşin üzerinde kardeşi vardır. Ellerinde imkanları olduğu halde bir ya da iki çocuk sahibi olmayı yeterli gören aileler ne maddi kaygıyla ne de bencillikleriyle böyle bir karar almazlar. Birçoğu evlatlarını dünyaya faydalı donatabilme kaygısı ile bu şekilde hareket ederler. Onlara göre doğacak olan bebek hem bedeninin hem de o bedene hükmeden beyninin ihtiyaç duyduğu besin ve eğitimleri yeteri kadar alabilmeli. Onlara göre doğacak olan bebeğin ileride hayatında sosyal, etkin, başarılı ve en önemlisi yanında bir yetişkin olmasa da kendi davranışlarını kontrol edebilen bir birey olması şart.
Onlara göre dünyaya gelen bu yeni insana verecekleri yeterli sevgi ve eğitim, onun ileride bir tacizci, bir katil ya da bir hırsız olmaması için olmazsa olmaz. Ya diğer bebek? Zaten yetersizlikler içerisinde yaşam mücadelesi veriyor olan o altı kişilik ailenin içerisine doğan o bebek. Her doğan bebek doğduğu aile ne şartlarda yaşıyor olursa olsun sevgiye, ilgiye ve yaşamsal olgulara aç olarak dünyaya gelir. En önemlisi ise kendisinden önce dünyaya gelen kardeşlerinin içerisine doğduklarından daha farklı bir çağı açar gözlerini. Üstelik kendisinin de katılmasıyla daha da kalabalık hale gelen ailenin sabit olan gelirleri şimdi daha fazla eşit parçaya bölünecektir. Böylece diğer dört kardeşin evlerinden alacakları maddi ve manevi pay daha da azalacaktır. Bu düşünce bazılarımız tarafından rızık olgusu ile bağdaştırılsa da insanın irade verilen tek canlı olduğu ve bunun da bir sınırının olabileceği asla unutulmamalıdır. Bunun tersi bir durum söz konusu olsaydı çocuklarına bakamadığı için intihar eden babalar olmazdı, öyle değil mi? Yeni doğan bebek farklı bir kuşak olma özelliğine sahiptir ve her geçen yıl ülkeler ve hatta kıtalar arası iletişim daha kolay ve daha düşük bir maliyetle sağlanabilir hale gelir. Bu küçük insan büyüdükçe ailesinin kendisine sağlayamadığı sevgi ve imkanların daha da farkında bir hale gelir. Üstelik çevresinde kendisiyle aynı durumda olan onlarca çocuk vardır. Bununla birlikte bu onlarca çocuğun farkında olan kötü niyetli insanlar da bir sırtlanın avını beklediği gibi onları bekliyordur. Sonrası malum. Evden kaçan çocuklar ve yaşından büyük hayallere koşan küçük kızlar. Bunun hemen arkasından da son pişmanlıkları ile feryat eden o anne ve babalar. O anne ve babalar sevgisiz insanlar değiller. Belki de o anne babalar hepimizden daha çok sevgi dolular. Onlar sadece yüreklerindeki sevgi suyunun yetemeyeceği kadar çok çiçek getirdiler dünyaya. Onlara yetemediler. Yetiremediler. Kontrol edemeyecekleri budamaya zaman ayıramayacakları kadar çok çiçekleri oldu onların. Ayrıca bu sadece imkansızlık içerisinde çok fazla çocuğu olan aileler için de geçerli bir durum değil. İmkanları fazla olup da sadece bir ya da iki evlada sahip olanlar da aynı durumla karşı karşıya geldiler. Onların evlatlarının ellerinden kaymasının sebeplerinden en önemlileri sevgisizlik ve düşüncelere saygısızlıktır. Bu anne babalar çocuklarını aynı bir oyun hamuru gibi şekillendirmeye çalışırlar. Mesela çocuk enstrüman çalıyordur ve bu konuda inanılmaz yeteneklidir. Ama aile onu zorla tıp fakültesine gönderir. Böylece ortaya mutsuz doktorlar çıkar.
Bu her meslek dalı için de geçerli olabilir. Böyle ailelerin çocukları da ortaokul ya da lise döneminde kendisini sokağa veya kendisine zarar verecek ortamlara atarlar. İşte bu anne baba da feryat eder yakınlarına. Ya da en iyi ihtimalle artık kendi ayaklarının üzerinde duruyor olan çocuk, kendi idealleri ve duygularına saygı duymayan bu anne ve babayı sadece mecbur kaldığında arar ya da ziyaret eder. Bu en iyi ihtimaldir. Çünkü çocukları hayattadır ve kendisine yeni bir dünya kurmuştur. Sonuç olarak maddi imkanların önemi etkin olsa da dünyaya verilebilecek sevgi oranına paralel oranda çocuk getirmek çok daha önemlidir. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada yüz elli milyon çocuk ya bütünüyle sokakta yaşıyor ya da hayatının önemli bir bölümünü sokakta geçiriyor. Bu rakam Türkiye'yi iki defa doldurulacak bir kalabalık demek. Türkiye'de sokakta yaşayan çocukların varlığı çok daha eski tarihlere uzanıyor. Ülkemizde sokak çocuğu kavramı ilk defa bin dokuz yüz ellilerde kullanılmaya başlanmış. Bu dönemde Galata Köprüsü'nün altını mesken tuttuğu için köprü altı çocukları da denilmiş onlara. Resmi veriler iki bin on sekiz yılında Türkiye'de hapishanelerde olan on iki on yedi yaş grubundaki çocukların sayısını bir önceki yıla göre yüzde bir nokta dokuz artışla iki bin doksan beş olarak gösteriyor. Suç işlediği yaşta çocuk olanların sayısı ise bir önceki yıla göre yüzde yirmi iki nokta sekiz artışla on dört bin beş yüz iki olarak açıklanmış. Bu veriler az önceki tespitlerimi doğrulamıyor mu? Kitlesel iletişim her geçen yıl artıyor. Ekonomi her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Ama doğum oranları bilinçli olan insanların haricinde hala aynı. Ve bizler bu dünyaya hala yeterli sevgi imkanı sunamayacağımız bireyler getiriyoruz. Suç kesinlikle o çocukların değil. Suç o çocukların ihtiyacı olan imkanları sunamayan ve bunu da bilinçli olarak yapan biz yetişkinlerin. Bizler bir sürede olsa buna uygun hareket etsek, zaten ileride çok çocuğu olduğu halde onlara yeterli sevgi ve imkanı sağlayabilecek ortamı sağlayabilmiş ve böyle bireyleri yetiştirebilmiş oluruz. Şimdi sizlerle bu çocuklar için yazmış olduğum bir şiirimi paylaşmak istiyorum. Bu şiiri soğuk bir kış akşamı evimin mutfağından dışarıyı seyrederken, sokakta kağıt toplarken gördüğüm bir çocuğa yazdım. Bir önceki programımda söylemiş olduğum bir sözüm vardı. Şiir sevmiyor olabilirsiniz. Ama belki de siz farkında bile olmadığınız birinin sizin için yazmış olduğu bir şiirin kahramanısınızdır demiştim. İşte o çocuk farkında bile olmadığı birinin kendisi için yazmış olduğu bir şiirin kahramanı oldu.
Uzaktan ne masumsun, yedi maskeli şehir. Tiyatro bir son bulsun, her tepen ayrı zehir. Işıkların yalancı, tuzak kurar getirir. Çektirdiğin her acı bir umudu bitirir. Zalim sine İstanbul, çaldın tüm hayalleri. Kandırılan her bir kul arttırır şehvetini. Fethedilen bedenin intikam yemini mi? Zalimsin sen Konstantin, bitir artık kinini. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sözlerime son verirken bir ricada bulunmak istiyorum. Lütfen karşılaştığınız bu çocuklara gülümseyin ve merhaba deyin. Eğer imkanınız varsa onlara soğuk bir şeyler ısmarlayın ya da karınlarını doyurun. O çocukların içerisinde bulundukları durumun tek sorumlusu sevgisizlik kavramıdır. Elimizden geldiğince az önce de söylediğim gibi en azından gülümseyelim. Ayrıca bir ricam da bu izlemiş olduğunuz videoyu ve buna benzer videoları paylaşmanız. Çünkü hem bu videoları hem de sosyal sorumluluk projelerini farkındalık oluşturabilmek adına yapıyorum. Ne kadar çok insana ulaşabilirsek o kadar çok insanda farkındalık oluşturabiliriz. Bu konuda sizden destek istiyorum. Programa katıldığınız ve beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.